Elhamdülillahi Rabbil alemin. Efdalus salati ve temmu teslimi ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ahricna min zulumatil vehmi ve ekrimna bi nuril fehm ve ec'alna mimmen yestemi'unel kavle feyettebi'un ahsena. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bizlere hakiki ilmi öğrenmeyi nasip eylesin.
Amin.
Öğrendiğimizle amel etmeyi müyesser eylesin.
Amin.
Rabbimiz faydasız ve boş ilimden cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Muhterem cemaatim, en son alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin üç nasihatı üzerinde duruyor idik. Fahri kainat aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki ve emmel keffara, yani insanoğlunun yapmış olduğu eksik, hata ve kusurlara kefaret olacak olan üç amel sayıyor Resulullah aleyhissalatü vesselam. Bir mümin bu üç amelle meşgul olursa Allah'ın izni keremiyle hasbel kader yapmış olduğu hatalar inşallah af-ı mağfiret olacaktır.
İnşallah. İnşallah.
Dolayısıyla bunun birincisi Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu: İsbâgul vudu, yani müminin sürekli abdest alması, abdestli olması. Bununla alakalı cemaatimize dedik ki ne, kendimize bunu prensip edinelim. Hocamızın da o nasihatini ben bir daha hatırlatayım. Hocamız derdi ki bir mümin toprağa abdestsiz basmamalı. Bunu kendimize prensip edinelim. Her daim abdestli olalım Allah'ın izniyle keremiyle.
İnşallah.
Böylece hem kusurlarımıza hem günahlarımıza kefaret olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam abdestin ehemmiyeti, önemiyle alakalı birçok hadis-i şerifi var. Hani uzunca bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor, sizlerden birinizin evinin önünden bir su, akarsu olsa, günde beş defa da onun içine girip yıkansa, üzerinde kirden, tozdan bir eser kalır mı?
İnşallah.
Dediler kalmaz ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, günde beş defa. Efendimiz buyurdu ki işte sizin günde beş defa abdest almanız böylece hatalarınızın, günahlarınızın silinmesine, tertemiz olmasına vesile olur. Abdestin ehemmiyeti büyük ve bir mümin içinde herhalde namaz kılacağı zaman en büyük zorluk abdest almak ha. Gençlere bak sorun. İşte abdest almasa namaz kılacağız ama abdest olduğu için zorlanıyorlar. Ağırlarına gidiyor biraz abdest işi. Niye? Çünkü o ibadetin açılış kapısı o olduğu için.
Evet, evet.
Abdest birinci konumuz buydu. Üzerinde durduk. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin.
Amin.
İkinci özellik Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. وَنَقْلُ الْاَقْدَامِ اِلَى الْجَمَاعَاتِ.
Yani müminin cemaatlere gitmesi, cemaate dahil olması, diğer bir deyişle namazını cemaatle eda etmesi. Muhterem cemaatim, cemaatle namazın ehemmiyetini, önemi bu cemaat biliyor elhamdülillah. Zaten onun için her namazda biz mümkün mertebe beraber oluyoruz. Ancak biz bunları söylerken hem bildiklerimizi hatırlama hem de bilmeyenlere hatırlatma adına söylüyoruz bunları. Efendim hepinizin bildiği gibi bir mümin vakit namazını cemaatle eda ettiği zaman cemaatle kılınan namaz yalnız başına kılınan namazdan yirmi yedi kat daha sevaptır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şeriflerinde camiye giderken bir mümin attığı bir adıma günahı silinir, diğer bir adıma da Allah Celle ona sevap ikram eder. Dolayısıyla bunları haşa azımsamayalım, küçümsemeyelim bunları. Önemini, kıymetini iyi kavrayalım. Cemaatlere gitmek için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadis-i şeriflerinde bir ara Efendimiz münafıkları tarif ediyormuş. Çünkü münafıklarla ilgili Sure-i Celile inmiş, ayet-i kerimeler inmiş. Sahabe-i Güzin Efendilerimiz sormuş, ey Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bize münafıklardan bahset. Kim bu münafıklar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, eğer münafıkları tanımak isterseniz sabah ve akşam namazına bakın. Diğer bir hadiste de yatsı namazına bakın. Çünkü bu iki namaz onlara ağır gelir, cemaate gelmezler. Bak namaz kılmazlar demiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ne yapmazlar buyuruyor?
Cemaate geldi.
Cemaate gelmezler. Dolayısıyla cemaatle namaz kılmanın ehemmiyeti, önemi pekala İslam dininde çok büyük. Mezheplere göre kim mezheplerde farz-ı ayn'dır. Yani mutlaka gidilecek. Kim mezheplerde farz-ı kifayedir. Hanefi mezhebinde ise sünnet-i müekkededir. Yani vacip değerindedir neredeyse.
Evet, evet, kuvvetli bir şey.
Bir müminin namazı cemaatle eda etmeye çalışması, gayret göstermesi. Eğer hasbelkader aklımda şöyle bir soru gelse, cemaatle namaz kılma hepsi önemli. Ama en önemlisi hangisidir? Sabah namazı. Sonra hangisidir?
Sıra.
Yatsı namazı. Sonra hangisi? İkindi namazı. Cemaatle namaz kılma. En önemlisi böyle sıralanıyor. Sabah, yatsı, ikindi, sonra öğlen, akşam diye sıralanıyor.
İkindi.
Niye? E çünkü ağır gelen namazlar bunlar. Sabah kim kalkacak? Cemaatle namazı kastediyorum. Sabah kim kalkacak o yorgunlukta işte efendim değil mi? Giyinecek, abdest alacak, hele bir de evi camiye uzak. Zor değil mi?
İşte o zoru başarınca Efendimiz yine cemaatle alakalı buyuruyor. Bir mümin yatsı namazını cemaatle kıldığı an gece yarısına kadar ibadetle geçirmiş gibi Cenab-ı Hak ona sevap ikram eder. Sabah namazını da cemaatle kıldığı an geriye kalan gece yarısını da ibadetle geçirmiş gibi Allah ona sevap ikram eder.
İnşallah.
Yani yatsıyla sabah namazını cemaatle kıldık mı bütün geceyi nasıl geçirmiş oluyoruz?
İbadetini
İbadetle geçirmiş oluyoruz. İşte dolayısıyla cemaatin ehemmiyeti ve önemi bu şekilde Efendimiz bizlere bildiriyor. Bizler de hele şu an yaz ayları geldi artık. Allah muhafaza cemaate gelmemek için önümüze birçok engeller çıkacak. Değil mi?
İnşallah olmaz.
Parklar engel olacak.
Tabi tabi.
Dondurma yemeler efendim bize engel olacak. Piknik bize engel olacak.
Bir de müsaade edersen
Değil mi? Birçok engel olacak. Ama iyi bilin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz döneminde bunların hiçbiri cemaate gelmemek için bahane değil. Onun için biz kendimizi cemaatle namaz kılmaya alıştıralım.
İnşallah.
Terminimizi, programımızı ona göre yapalım. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin.
Amin. Amin.
İkinci özelliği böylece saymış olduk. Demek ki insanın günahlarına kefaret olacak üç özellikten ikisini söyledik. Bir, müminin abdest üzerine abdest alması, sürekli abdestli olması. İkincisi de müminin cemaate yetişmek için camiye gitmesi, namazını cemaatle kılmaya çalışması. Üçüncüsü de inşallah bir sonraki ders olsun. Lillahi Teala'l-Fatiha.
Allah.